Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir. Dostlarım geldik abi bugün yine yine yeniden Clover Gold'dayız abi, sekiz K bakiyemizde. Bakalım bu bakiyemizi her zaman gibi en kötü iki katı en iyi haliyle vurgun yapabilecek miyiz göreceğiz abi. Buradan kayıp veya kazanç fark etmeksizin bir de üzerine free spin etkini patlatacağım. Hepinize sözüm olsun şimdiden. Haydi bakalım. Güzel. Bir oyun geldi on ikide. Hadi bakalım. Ama şunları bir yakala be, en azından boş gitmesin elimiz. Haydi. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi oldu bu. üç x'ten bin dört yüz. Tamam, güzel güzel. Yenir. Devam. Son anda direkten döndük vallahi. Boş gidiyorduk. Harbi şansımız bu sefer işe yaradı. bin dört yüzü koyduk oradan. Şöyle bir altı K'da falan paramız varken, altı K paramız varken şöyle bir yüz yirmide falan bir oyuna soksa, şu ara ödemeleri de güzel atsa, bizi götürse şöyle yukarı doğru. Bir de orada oyuna soktu mu güzel olur vallahi. Önemli olan parayı fazla yememesi ya. Çok fazla düşürmemesi bize. Şu ara ödemeleri yakalasa.
Ulan elli ney be? Zaten ellide çeviriyoruz biz spin anasını satayım. Yine X'li kaçtı. Oğlum şakamatik misin lan sen? Cem Yılmaz'a bağladı ya iyice. Güzel işte bu. Hadi oğlum. seksende yaptın ödemeni, çıktık gittik. Hadi. Çok güzel. Bu güzel oldu. Çok güzel oldu. Haydi bakayım. Tertemiz ne üç K. Hatta üç dokuz yüz güzel. Hadi oğlum yakala şunları artık. Boş geçirme. En kötü üç x. Yakala artık şunları be. Ananı avradını şimdi. Tamam güzel hadi. İki tane daha lazım bize. Hadi. İki tane daha göndermen lazım şuraya artık. Ananı avradını. Atma anasını satayım. İyi tamam güzel. Geri on K'ya çıkarttı en azından. Hadi oğlum. Fazla düşmeden bir oyun daha at be. Ama bu sefer ödemesi lazım abi artık. Lan kırk beş falan ne anasını satayım. Hadi lan. bin lira değil de daha yüksek bir para birimi olup öyle gelse iki x. Yani on bin lira falan olabilirdi o. Derken yüz yirmide bir oyun. Hadi şaşırt bizi artık. iki dört yüzlük falan bak kaçırıyor ya. Yok burada hiçbir şey gelmedi ya. Yok ya gelmedi hiçbir şey. Boş girdik. Verdiği paraya bak. Hadi oğlum güzel bir X'li yakala lan şuraya. Çok güzel. Son spin'i X'li lazım bu arada. Son spin'i X'li lazım. Zaten iki x'e çıkamıyoruz. Yapma be, yakalamadı.
Abi iki katı yapmışken daha da zorlamak istemiyorum. Ne güzel sekiz K'ya on sekiz K tertemizinden alır çıkarım. Daha da zorlamam. Çünkü atmıyor yani. iki x'e bile yaklaşamıyoruz. Bir kere ödeme yapıyor. Gerisini boş geçiyor. Onun için de oyunu görmüşken fazla da zorlamamak lazım. Dostlarım, o zaman ben size free spin etkinliğinden bahs-, bahsedeyim. yirmi beş kişiye elli free spin vereceğim. Big Bass Bonanza oyununda geçerli. Şartlar: kanala abone ol, videoyu beğen ve kullanıcı ismini yorumlara bırak. Eğer kullanıcı hesabın yoksa yorumlara sabitleyeceğim linkten sizler de üyelik açıp daha sonra yorumlar kısmına girip kullanıcı isminizi bırakmanız yeterli olacak abi. Şartlar ise kanala abone ol, videoyu beğen, kullanıcı ismini dediğim gibi yoruma bırak. Ee, son işlemi etkinlik bonusu, deneme bonusu, kayıp bonusu olan arkadaşlar bu free spinlerden yararlanamaz, bilginiz olsun. dört yüz yap iki yüz T L çek şeklinde olacak etkinlikte. Dostlarım şimdiden hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.